Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu düşeyara kullanımı ve dikkat edilmesi gereken noktalar. Düşeyara kullanımı yapacaksak eğer nerede kullanıyoruz onu bilmemiz gerekiyor. Bir ana tablomuzun var olduğunu düşünelim. Bu ana tablomuzdaki veriyi farklı bir tabloya da getirmek istiyoruz. Ortak noktalarını belirlememiz gerekiyor. Burada ürün kodları bizim ortak noktamız. Formülü kurmaya başlayalım. Düşeyara formülünü çağırıyoruz. Burada aranan değer olarak aradığımız değeri seçiyoruz. Daha sonra noktalı virgül, noktalı virgül ayırma işareti oluyor burada. Daha sonra tablo dizinini seçin diyor. Burada dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan biri şu. Ee, aradığımız veri ortak verinin sağ tarafında kalması gerekiyor. Yani sol tarafında kalmaması gerekiyor. Onun için burada ürünün adından itibaren tutuyoruz ve fiyatı getireceğimiz için üçüncü satıra kadar getirdik. Noktalı virgül. Daha sonra sütun indis sayısı diyor. Sütun indis sayısı yani getirmemiz gereken verinin sütun numarasını soruyor. Burada biz üçüncü sütundaki veriyi getirmek istiyoruz fiyat olarak. Daha sonra da burada tam eşleşme veyahut da yaklaşık eşleşme diye bir soru soruyor. Tam eşleşme sırasında sıfırı seçiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık eşleşme dersek biri seçebiliriz. Bu şekilde verimizi getirelim. Ürün sekiz. Ürün sekize baktığımız zaman burada kırk var. Şurada da on beş var arkadaşlar. Düşeyarada dikkat etmemiz gereken hususlardan biri de şu. Ana tablodaki verilerin de benzersiz olması gerekiyor. Eğer ki birden fazla veri varsa üst taraftaki sayıyı alır. Onun için buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Devam edelim. Aynı formülü aşağı indirelim. Ürün beş. Ürün beş yirmi beş olarak geldi bize. Bakıyoruz arkadaşlar, burada ürün beş başka yok. Daha sonra da altta ürün bir diyor. Ürün biri getirdik. Formülümüz kaydı burada. Formülümüzün kaymasının sebebi tablo dizinini sabitlememiş. Tablo dizinini sabitlemediğimiz için formülümüz kaydı. Onun için şurada formülü düzenlerken tablo dizini kısmındaki, buraya tıkladığımız zaman geliyoruz. Tablo dizini kısmındaki F dört ile böyle direktmen çıkacak arkadaşlar. Dolar işareti çıkacak. Bu şekilde sabitlersek eğer alt tarafa kaydırdığımızda formülümüz bu şekilde kaymayacaktır. Gördüğünüz gibi ürün birde doğru bir şekilde gelmiş oldu.
Gelelim burada ürün iki nokta iki. Ürün iki nokta iki burada yer almıyor. Formülümüzü tekrar indirelim aşağıya. Aynı formülü indirdik. Niye gelmedi? Çünkü biz burada tam eşleşme, aralığa bak dediğimiz kısımda tam eşleşmeyi seçtiğimiz için eşleşen bir ürün olmadığı için verimiz buraya gelmedi. Eğer ki siz buraya sıfır yerine bir yazarsınız formülde, yani yaklaşık değer değeri getir dersiniz eğer buraya, burada gidecek ürün iki nokta ikiyi karşımıza getirecek. Burada bunu üç nokta iki yapalım. Gördüğünüz gibi bu sefer de ürün üçü bize getirmiş oldu. Burada bu konulara dikkat edersek düşeyarayı sağlıklı bir şekilde çalıştırabiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.